Antalya'nın geleceği için dev bir adım atıldı. Avrupa finansmanıyla hayata geçen proje kapsamında Lara Atık Su Arıtma Tesisi büyütülüyor. Kapasitesi iki katına çıkıyor. Bu sayede çevre ve insan sağlığı güvence altına alınıyor.
Lara Atık Su Arıtma Tesisi kapasitesi artırımı projesi ihale dokümanları hazırlanmış olup bu hafta içerisinde Fransız Kalkınma Ajansı'na sunulacaktır. Akabinde hızlı şekilde ihale işlemleri başlatılması planlanmaktadır.
Lara Atık Su Arıtma Tesisi Antalya'mızın merkezinin en büyük ikinci atık su arıtma tesisidir. Şu anda mevcutta tesisin kapasitesi 100 bin metreküp ve yaklaşık günlük 93 bin metreküp atık su arıtımı gerçekleşmekte.
Tesisimiz 500 bin kişiye hizmet etmektedir. Yapılan proje kapsamıyla birlikte 1 milyon kişiye hizmet edecek hale gelecektir. Proje kapsamında ikinci kademe anaerobik havuz, ikinci kademe havalandırma havuzu, ikinci kademe 4 adet son çökeltim havuzu bulunmaktadır. Ünitelerimizde de elektromekanik ekipmanların yenilenmesini içermektedir.
Yatırım çalışması sonucunda tahmini olarak önümüzdeki 15 yıl boyunca tesis kapasitesini karşılayacak şekilde dizayn edilmiştir. Toplam maliyetimiz 25 milyon 100 bin eurodur.
Projemizin 2026 Temmuz ayında tamamlanması beklenmektedir.
Fransız Kalkınma Ajansı İstanbul Ofisi'ne ve emeği geçen herkese, tüm yetkililerinize destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ülkem adına, Antalya'mız adına.